Ya da İngiltere'de değil ama Türkiye'de normal.
Türkiye'de normal. Başka yaptığınız kanal var mı?
Ee, vardır, olur, yine olur da yani.
Var mı?
Var tabii.
Hangi kanallar?
Onu söylemem doğru olmaz.
Neden? Normalse neden söylemiyorsunuz?
Yani şimdi o, o, o özel. Şimdi bir başlangıç, başlangıçta Türkiye'de normaldir.
Bu anlaşma normal mi? Normalse neden başkalarıyla yaptığınızı paylaşmazsınız?
Söyleyeyim. Tabii şöyle, onlarla aramızda böyle bir fesih yok. Devam eden bir süreç var.
Gizli bir anlaşma mı?
Onunla gizli değil. Onların e, taraf olarak bunun paylaşmamızı istemeyebilirler yani, olabilir. Ama Türkiye'de normal.
O zaman normal değil. Bilinmesi istenmiyorsa normal değil.
Türkiye'de normal. Hayır yani şöyle normal, fakat bunu ifade etmeye gerek yok.
Normalse niye bilmiyoruz?
Yani bunu ifade etmemiz gerekmiyor. Şimdi Türkiye'de normal ama İngiltere'de normal değil.
Bunu iktidar yapsaydı normal bulur muydunuz?
Efendim?
Bunu iktidar yapsaydı normal bulur muydunuz?
İktidar yap, iktidar bizim kadar şeffaf değil. İktidar yapıyor bunu. Biz yaptığımız anlaşmaları Anayasa Mahkemesi'nin denetimine sunuyoruz. İktidar ise arka kapıdan yapıyor yardımını. Basın İlan Kurulu üzerinden yapıyor, şirketler üzerinden yapıyor, farklı şekillerde yapıyor. Biz şeffaf yapıyoruz. Nedir? Anayasa Mahkemesi bizi denetliyor. Ve bunların tamamı denetimden geçiyor. Tamamen hukukidir. Sözleşmelerin hiçbir yerinde bir televizyon kanalının yayın politikalarını yönlendiren tek bir cümle yoktur. Bu sözleşmeler canlı yayın sözleşmeleridir ve reklam sözleşmeleridir. Reklam sözleşmesi olarak geçer. Orada biz e, Kemal Bey'in grup konuşmaları ve işte parti sözcüsünün konuşmaları ve bizim reklam bantlarımız, işte kampanya bantlarımızın şu kadar süre döndürülmesi şeklinde anlaşmalar yaparız.
Peki, özür dilerim böldüm. Başka televizyonlar da var bu tür anlaşmaların yapıldığı ama şu anda bu isimleri vermek istemiyorsunuz.
Evet, olabilir tabii. Yani tabii şu an gerek yok tabii.
Ee, burada ne kadarlık bir anlaşmadan söz ediyoruz Halk T V ile?
E bunu söyleyemeyiz.
Bunu da söyleyemiyorsunuz.
O, onu söyleyemeyiz.